Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bu oyunu biliyorsunuzdur ya büyük ihtimalle. Nasıl desem, böyle bir tane ben anlatayım size şimdi. Bir tane goril var. Maymunları yiyor. Görmüş olduğunuz gibi yiyip arkasına atıyor. Onlar da başlamak için dokuna bastığımızda onu kovalıyor abi. Şöyle başlayalım. Bu arada kanala abone olup like atarsanız sevinirim ve düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Videonun sonunda küçük bir küfür ettim diye geçen videoda. Ne oldu biliyor musunuz? Yorumlar kapandı. Ben de tabii ki YouTube'a küfür etmedim asla. Ben o kadar kötü biri değilim. Yarın okul açılacağı için abi, bu arada şöyle ultimizi, ay ulti süperimizi kullanalım. Yarın okul açılacağı için her gece olduğu gibi bu videoda gece çekiyorum. Enerjim yüksek olmazsa zaten atma ya, ah be. Enerjim yüksek olmazsa ve videodan keyif çıkmazsa zaten o videoyu atmıyorum. Montajlamıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Anca bir amacımız olduğunda, ay amaç diyorum. Ne oluyor bana? Anca bir böyle enerji falan yerinde olduğunda YouTube'a video atıyorum. Bu adam 4-5 kere deniyorum. Ama ölüyordum az kalsın. Şöyle ops. O nasıl geldi oradan? Şu muzları aldım. Telefonumu gözüme kadar sokuyorum. Çünkü sesim videoda güzel çıkmıyor sonra. Allah belanı. Bir de videoda çok fazla e diyorum. Onu da kesmek zorunda kalıyorum. Neyse bunları geçelim. Abi siz kaça gidiyorsunuz? Ah, hadi. Ay. Bence buna bir kere canlanır. Siz kaça gidiyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu videoda küfür yok. O yüzden büyük ihtimalle yorumları ben de kapatmayacağımdan yorumlar açık olacak. Kaça gidiyorsunuz ve okullar nasıl gidiyor 8'e gidenler için? Hayır, ben pro muyum bu oyunda be? Bir de mağarayı göstermek istiyorum. Evet, gösteriyoruz. O şeylere böyle ulti bir şey attığınızda abi böyle mağaraya giriyorsunuz. Oyun gerçekten güzel ya. YouTube'a Allah belanı. Hayır, tabii ki iki tane veremem. Atacak video bulamayınca böyle videoları atıp yine de göstereyim. Bu arada bizim mahalleden bir tane çocuk vardı, Burak diye. Sürekli diyordu, sürekli videolar sen girip girip çıkıyorsun, o yüzden izlenme geliyor diye. Şu anda koyacağım abi gösterimlerimi. Videomu görenler 2492 idi en son bugün sabah baktığımda. Onu her gün bakıyorum ve her bir kişi izlediğinde ondan da her 2-3 kişi izlediğinde ondan da bir görüntü gösterme fazla oluyor. YouTube çakalı. Ah, Beni Enes Batur gibi göstermiyor. Çünkü ben Enes Batur değilim. Evet, bu <laughs> saçma konulara geçelim. Bu arada abi ben hani bir tane bir videoda iki abone gelmişti ya, hani bir tane kota koymuştum. 10 abone olursak yeni seriye başlayacağım demiştim. Başlık ona sıkıntı yok ama bir şey daha demiştim. Herhalde unutanlar oldu ve en son attığım video kapalı olduğu için yorumlar yazamayan oldu. O yüzden hani aranızdan birini seçip video koyacaktım ve bunu unuttunuz galiba ama ben yapacağım onu. Tabii ki tanıdığım birini yapmayacağım. Bindiğinizde bak önüme bu geldi. Allah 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 dedi genç Osman. Uçuruyor sizi, çok eğlenceli bir oyun aslında. Size tavsiye ediyor oraya, zaten biliyorsunuzdur. Neydi bu oyunun ismi? Banana Kong. Banana Kong. Bir kere daha mağara inmek istiyorum ben. Size göstermek istiyorum ve bu arada telefonu burnuna kadar sokarsam bu olur işte Musa. Göremezsin. Neyse, bir tane görevimizi tamamladık. Size bir kere daha, şimdi değil. Şöyle mağazaya girelim bakalım ne gelmiş. Vay. Şöyle ilk olarak hayvana gelelim. Bak abi buradan şeyleri seçebiliyoruz ama ben paraşüt. Aa, ben paraşüt seçmek istiyorum. Paraşüt olarak tüy. Bir tane tüy alalım. Tüy daha güzel bir hava verecektir gibi. Başka bir şey almayalım. Şöyle şimdi başlayalım. Şöyle. Abi bir kere daha sizi mağaraya indirmek istiyorum. Ama telefonu böyle gözümü sokarsam indiremeyeceğim gibi geliyor ama yine de şöyle bam. Evet, bir kez daha sizi mağaraya sokmayı başardım. Telefonu uzaklaştırıyorum. Sesim kötü olabilir şu anda. Kusura bakmayın. Bağırmaya çalışıyorum biraz şu anda. Sesim kötü çıkmasın. Çok korkuyorum. O yarasalar çok iğrenç. Başında duruyor sürekli. Gidebildiğim kadar ileri gitmeye çalışacağım. Muzlar. Yes spor. Aha. Neye bindim lan ben? Aa. Domuza bindim. Domuz. Hınzır. Müslümanlar bilir. Abi. Domuz tövbe tövbe. İşte ona o hayvanın ismiyle söylemek günahtır. Ama hınzır demelisin ki canlandırayım sizi, burayı göstermek çok istiyorum. Buradan, evet, buradan başlıyor. Çok iyi. Bir tane de şeyimiz var abi. Ulti diyeceğim ben ona. Bir tane de ultimiz var.
Ah be, lavmış orası. Hay ağzına tüküreyim. Lan ağzına. Yalnız ultim vardı. Ah. Abi son elimize girelim. Şöyle bu kez yine telefonumu burnuma kadar sokacağım. Yarın okula gittiğimde bir tane kulaklık almayı %100 düşünüyorum. Gidip o kulaklığı alacağım ve rahat edeceğim sonunda. Şöyle ups. Aa, bu prologları gördüğünüze göre bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Lan geliyor yine. Ultim var değil mi? Ha. Hop bam. Havada ulti. Allah belanı, 4-5 tane muz kaçırdım oradan. Nasıl olabilir böyle bir olay? Şu örümcek ağlarına takılınca ne oluyor? Hiçbir şey. Sadece kötü bir görüntü veriyor. Ve bu arada tüyümüz nasıl abi? Tüy gerçekten güzel gözüküyor diyemem çünkü gözlerim bozulacak birazdan böyle birazcık daha böyle bakarsam. Biraz uzaklaştırmak istiyorum. O tünelde ne vardı acaba? Şöyle ops. Beni öldüremezsin muz. Muz kabukları. Aa, bu gelmiş. Hayır, tut beni. Tut beni. Tut aslanım benim. Tutamadı gerizekalı. Abi ne şey topladık be muz. Hadi son tünel abi. Son bir kez daha tünel istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. İnşallah sesim güzel geliyordur bu arada. Tabii ki güzel gelmeyen yerleri keseceğim. Son canlandırma. Son, son, son. Her şey son abi. Bir tünel. Bir tünel istiyorum. Başka hiçbir şey değil. Lan tünel ver lan. Oğlum tünel ver lan. Tünel. Tünel. Hadi tünel. Ne kadar çok tünel dedim ki. Öldük abi. Bu bölümümüz bu kadar olsun. Bakayım kaç muz topladık. Bir tane koşmaya 1000 metre koşmuşuz. Vah. 250 muz fazladan geldi. Bedavadan yani o şeymiş. 1800'e güçlendirici şapka. En iyisi şapkadır abi. Şapkadan daha güzel bir şey görmedim ben bu hayatımda. 1800 YTL'mize ne alabiliriz? Evet bu. Kötü cadı şapkası. Alalım. Abi bu videonun devamı gelsin istiyorsanız kötü cadı şapkası falan aldık. Bu videoya 4 like gelsin. 5 like gelen videomuz da var. Az önce baktım. Son attığım video. Şimdilik hoşça kalın. Esen kalın.